Thermomix'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün Thermomix'in hamur yoğurma modunu kullanarak çok geleneksel bir İtalyan tarifi olan focaccia'yı hazırlayacağız. Tarifte beş yüz gram un kullanıyorum. Bu tarifi beyaz unla hazırladık. iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Instant kuru hamur mayası kullanacağız. iki tatlı kaşığı artı üç bölü dört tatlı kaşığı kullanmamız yeterli olacak. üç yüz yirmi gram oda sıcaklığında su. Ve bu ekmeğe lezzetini, dokusunu veren en önemli malzeme zeytinyağı. seksen gram sızma zeytinyağı ekliyorum. Thermomix'in hamur yoğurma modunu açıyorum. beş dakika yoğuracağız. Thermomix bizim için hamuru yoğurdu. Biraz önce geniş bir kasenin içerisine ben yağ koyup kenara almıştım. Birkaç yemek kaşığı zeytinyağı. Bu bizim hamurumuzun kaseye yapışmasını engelleyecek. Hamurun kolay çıkması için Thermomix'in altını çıkardım. Bıçaklarını da bıraktım dışarıya doğru. Hamuru bir alt üst ediyorum. Her tarafı iyice zeytinyağına bulansın diye. Şimdi üstünü streç filmle kapayacağım ve yaklaşık bir saat oda sıcaklığında ılık bir yerde neredeyse hacminin iki katına ulaşıncaya dek mayalayacağım. Hamur iyice kabardı. Şimdi hamuru tepsiye aktaracağız ve ikinci bir mayalama yapacağız. Bunun için öncelikle tepsiye biraz yağ sürelim.
Daha önceden de kaseyi bolca yağladığımız için hamur kolayca çıkıyor. Hamuru mayalarken evde mümkün olduğunca ılık bir noktaya koymamız çok önemli. Böylece hamur çok daha güzel bir şekilde kabarır. Şimdi bunu bastırarak tepsi boyutuna getireceğim. Biraz çekebilirsiniz. Yırtılma yapmasının hiçbir önemi yok. Çünkü zaten ikinci bir mayalama yaşayacak hamurumuz. Dilerseniz bu tarifi bir gün önceden de hazırlayabilirsiniz. O zaman hamuru yoğurun Thermomix'te, zeytinyağladığınız kaseye koyun ve dolaba kaldırın. Hamur yavaş yavaş sabaha kadar dolapta kabarıp güzelce mayalanacaktır. Şimdi üzerine biraz daha zeytinyağı alıyorum ki üstü kuruma yapmasın. Ve bunu bir saat oda sıcaklığında mayalanmaya e, bırakacağım. Yine hafifçe şişecek. Evet, böylece hamurum ikinci mayalanma için hazır. İkinci mayalanma da tamam. Şimdi üzerine birazcık taze biberiye ekleyeceğim. Burada dilerseniz taze kekik, zeytin, kuru domates, dilediğiniz başka malzemelerle de bu hamuru lezzetlendirebilirsiniz. Parmaklarınızla bastırarak üstüne küçük delikler açın. Geleneksel tariflerde hep bu şekilde parmaklarla üzerine bastırılıyor. Hem bu şekilde üzerine serpiştirdiğimiz biberiyeler çok daha kolay bir şekilde hamura yapışıyor. Birazcık da deniz tuzu taneciği serpeceğim. Güzelce bir lezzet versin diye. Ben ikinci mayalanmamın sonuna doğru fırını iki yüz yirmi dereceye ısıttım. Fırınımızın önceden bu ısıya gelmiş olması çok önemli. Şimdi sıcak fırında güzel bir renk alana dek yaklaşık on beş yirmi dakika fırınlayacağım. Focaccia fırından çıkınca üzerine biraz zeytinyağı gezdireceğim ve süreceğim. Böylece daha fazla zeytinyağı emecek ve yumuşacık bir dokusu olacak. Bu ekmeği ister sıcak ister soğuk dilediğiniz sıcaklıkta tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.